Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayız inşallah. Abonelikleriniz ve yorumlarınız bizler için gerçekten değerli arkadaşlar. Yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Dedikten sonra bugün ne yapacağız ondan bahsedeceğim. Clash of Clans videosunda klan savaşı durumunu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bir seviye klan vs 19 seviye klan. Arkadaşlar bizim klanımız kurulalı takribi olarak 4 veya 5. gününde olması gerekiyor. Tam sayamıyorum ama daha yeni tazecik bir klanız arkadaşlar. Güzel videolar yapma temennisiyle bu serüvene başladık. Altın paket çekilişlerine katılmak için abone olun arkadaşlar. Yorumlar kısmına yorum atmayı unutmayın. İnşallah 1000 abone olduktan sonra çatır çatır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu videoyu bir kenara alın, kaydedin. Çekilişlerimiz her ay ayda 20 kişi veya 10 kişi, tam olarak sayı veremiyorum. Fakat çok yüksek değerlerde canlı yayında 1000 abone olmadan canlı yayın olmadığı için 1000 abone şartını bekliyoruz. Abone olun ki kısa sürede 1000 abone yapıp çekilişlere başlayalım arkadaşlar. Dedikten sonra klanımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Payitaht klanı daha yeni kurduk, 4-5 gün oluyor. Biz eski ekibimizi, kemik kadromuzu buraya getirdik. Bence gayet yeterli ve güzel bir klan başlangıç paketi olarak. Tabii eksiklerimiz var fakat gülü seven dikenine katlanır. Zamanla inşallah bu eksikleri düzelteceğiz. Dedikten sonra bir klan savaşına bir göz atalım. Arkadaşlar ben klan savaşından bahsedeceğim. Bizim klanın saldırı tiplemelerini göstereceğim size. Bu arada 1, 2, 3, 4, 5 büyük ihtimalle 16 seviye bir belediye binasına sahip. Yani güzel hesaplar olması gerekiyor. Güç olarak bizden güçlülerdi fakat aktiflik konusunda pasif davranmışlar. Güç olarak bizden güçlüler dedim ama şimdi şöyle güç biraz göreceli olduğu için bu oyunda güçlüsün ama saldırıyı bilmedikten sonra bir işe yaramıyor. Patlıyorsun arkadaşlar. Bu adamların çoğu da patlamış. Hatta bize 1, 2, 3, 4'e saldırı bile atmamışlar. Bana saldırı bile olmadı. İbrahim'e saldırı olmuş, bırakılmış. İbrahim kardeşim. Uğur Akay'a hiç saldırmamışlar bizim klanla. The Legend, Cengiz, Kasım bu hesapları hiç saldırılmamış bile. Görmüş olduğunuz gibi daha çok alt segment hesaplara saldırılmış ve hesabı şöyle gösterdiğimiz zaman gözcülük yap diyelim. Bakın hesap 16 seviye full bir hesap ve adam girmiyor yani. En dandiye saldırıyor gidip. Korktuğu için yani bu kendine güvenemiyor. Gidiyor adam en dandiye saldırıyor. Biz bu hesapları fulllemişiz arkadaşlar. Bu fullleme yöntemleri hava ve kara saldırısı olarak ben size göstereceğim. Fakat ben de şuradan Gideyim bir yıldız alayım. Bizim klanda hak var mı bilmiyorum ama şimdi ben bu adamı gidip fulllesem bir kim The Legend saldırmış. Bir anlamı kalmayacak. 42, 2 daha buradan gelecek 44. Ben buna saldırsam bir iki yıldız daha kârdayız. Bir gözcülük yapalım. Buna ne kadar dandik bir görelim. Dandikten kastım hesabı, arkadaşın emeğine laf etmiyorum kesinlikle. O da bir emek sarf edip buralara kadar getirmiş. Belli bir emekle uğraşmış, çabalamış. Takdire şayan bir şey bu. Ben buradan bir üçüncü, beşinciye bir gelip bir gözcülük yapalım. Bir de bunu göreyim. Bence genel olarak zayıf bir hesap. Fakat tabii ki bu zayıf olması anlamına bizim patlamayacağımız anlamına gelmiyor. The Legend hesabı kardeşim %95'te kalmış. Büyük ihtimalle süresi yetmemiş. Ben bu süre olayına değineceğim. Bizim klanda hak var mıydı bilmiyorum fakat yapmayanlar varsa yani benim buna saldırmam daha mantıklı. O yüzden diyorum ben arkadaşlar. Hani hakkı olan varıp bu hesabı fullleyebiliyorsa buna saldırmak mantıksız. Şimdi şöyle bir bakayım. Gerçekten basit bir hesap. 26 zaten bizim için çerez bir hesap. Üste mi salsam alta mı saldırsam diye düşünüyorum. Acaba nasıl yapsak? Bir de şuna geleyim bakayım. Arkadaşlar kesinlikle şey için ben bunu düşünmüyorum. Sadece yıldız olasılığımızı yükseltme açısından dedim. Ben gideyim alta saldırayım. Belki bizimkilerden, hatta bir bakayım bizimkilerden kim yapmış. Bozkurt birinci saldırı yapmış, ikincisi kullanılmıyor. Benim bu hesap biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yedek hesap, yani hesap olduğu için biraz daha kuvvetsiz bir hesap. Cengiz abi bu hesabı fuller diye tahmin ediyorum. Ben de tahminden ötürü bu hesaba saldırı yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle, benim de 2 yıldıza kalma ihtimalim yüksek. Niye? Çünkü klandan büyü vesaire almamışım. Aslında doldururlardı fakat seviyeler bazı hesapların düşük, bazı hesapların yüksek olduğu için kalmış öyle. Sıkıntı yok. Bir bakalım, bir deneyelim inşallah. Şimdi bu hesabı nasıl yapacağız? Öncelikli olarak kartal topunu infilak ettirmemiz gerekiyor. Şurada kartal topu. Kartal topundan sonra bir kısmı sarmaşıklayıp devam edeceğim. Şimdi şöyle bir bakayım genel hat itibariyle neresi basit neresi zor diye düşünürken aynen bu şekilde girelim arkadaşlar şuradan. 2 kraliçeyi de sallayalım şuradan arkadaşlar. Kartal topunu direkt oradan infilak ettirelim. Kartal topu büyü basmadan biz şöyle onu bir kılıçlayalım arkadaşlar. Şimdi buradaki büyü sayımız yetersiz olduğu için biraz daha dikkatli saldırı yapmam gerekiyor. Patlarsam da canımız sağ olsun, sıkıntı yok. Elimize emeğimize sağlık olsun diyeceğim. Problem yok arkadaşlar inşallah. Şimdi şöyle şunu oyalamak için monoliti şöyle bir şey yaptım ve ordu bölündü. Ordu bölündüğü için arkadaşlar biraz sıkıntıya girdik şu an. Patlama ihtimalim çok daha yüksek olduğu için şöyle bir sarmaşıklaştırayım şurayı.
Sarmaşıklaştırdı. Koruyucu nerede kaldı? Koruyucu üst tarafta kaldı. Koruyucunun üstte kalması bizi bir tık daha zora soktu. Fakat şeylerin yetenekleri duruyor. Nedir onun adı? Bunu niye atmamışım ben ya? Bunu da alttan mı alsam, üstten atalım bunu da. Yetenekleri durduğu için daha da iyiyiz arkadaşlar. Hemen şuradan monoliti donduruyorum. Monolit çok fazla vurmasın. Koruyucunun özelliğini aktif ettim. Koruyucu hasar almaması için. Şimdi buradan direkt buraya girersek daha iyi olacak. Girmezsek biraz problem olacak. Çünkü monoliti ilk hızlı bir şekilde indirmemiz lazım. Monoliti indirdik arkadaşlar. %74 ve fullledik. Bir problem olmadı çok şükür. Büyük ihtimalle The Legend hesabı süreden dolayı patlamış olabilir. Bir aksilik olmuş olabilir. Onda sıkıntı yok inşallah arkadaşlar. Aksilikler bazen olabiliyor biliyorsunuz. Her şeyde olduğu gibi. Bir dakikamız var. Özellikleri kullandık ve bastık. Ne kaldı burada? Bize hasar verebilecek şeyler yok. Sadece yavaş yavaş kahramanlarımızın, ordumuzun. Oradan zaten iki tane bir orman biniciyle şey kalmış. Domuz binicisi kalmış. İki tane. Allah'tan yani bir tane kalsaydı süreden biz de patlayabilirdik. Barbar Kral'la Kraliçenin yaşaması bizim işimizi de avantaja soktu. Dezavantajdan avantaja geçtik arkadaşlar. Bu hesabı da 2 yıldızdan 3 yıldıza çekmiş olduk inşallah. Şöyle bir bitirelim maçımızı. Sonra bizim klanımızdaki arkadaşların saldırı stillerini vesaire bir göstereceğim sizlere. Hava saldırısında Uğur gerçekten bu konuda iyi ve uzmanlaşmış. İyi bir hava saldırı sistemi mevcut Uğur arkadaşımızın. Evet, Uğur Akay, Üsebi Orman Meclisi. Vay can. Biz savaşı bitirdik fakat sıkıntı yok. Hesaplar full. Sadece 14. kalmış. Ben de bu WhatsApp grubumuzda klandaki arkadaşlara rica ederim inşallah. Oradan hızlı bir şekilde hallederiz arkadaşlar. 185 TP klan TP'si buradan görüyorsunuz. Ben neden bahsedecektim? Neden bahsedecektim? Birlik eğitimi, ben bunun dolmasını beklemeyeyim. O esnada birlik eğitimi kendi arkadan bir şekilde gelsin. Klan savaşında klan savaşlarını göstereceğim ben size arkadaşlar. Şimdi şöyle The Legend hesabı Thor'u fulllemiş. 3 yıldız almış. Uğur Akay hesabı da ikinciyi fulllemiş. O da 3 yıldız almış. Bir görden ben saldırılara bakayım. Birinci saldırıda Uğur 3 yıldız almış. İkincide Thor'da 2 yıldızda kalmış.
İbrahim'e bakalım. İbrahim ikisinde de fulllemiş. Biz birisinde 2, birisinde 3 almışız arkadaşlar. The Legend hesabı 3'e 2 olarak kalmış. Genel olarak bu şekilde. Thor'u bir izleyelim bakalım nasıl almış. Ya da Naibi hava saldırısını görelim arkadaşlar. Hava saldırısı nasıl yapılıyor bir ona bakalım. Şimdi sıkılmamanız adına 2x'e çektim. Kartal topumuz sol tarafa doğru ve hava saldırısında Zeppelin'i kullanmış, ortaya atmış. Belediye binasına doğru yol alıyor arkadaşlar. Patladığı anda orayı komple infilak ettirecek bir sistemi mevcut. Telefon ısınmış olabilir. Bundan kasıyor olabilir. Evet, telefon biraz ısınmış. Ufak bir kasma mevcut. Görmüş olduğunuz gibi gayet yeterli ve güzel bir saldırı stili yapmış. Gene elindeki barbar kralı vesaire sonradan kullanmayı tercih etmiş ve garanti oynamış. Fakat saniyede az daha patlıyordu. Son 2 saniye kala aldı hesabı. Bu da biraz riskli gibi geldi bana. İbrahim 3.'yü fulllemiş. Bir ona girip bakalım arkadaşlar. Nasıl fulllemiş. Devam edelim. 3. sırada Amatörök'ten Mandriya var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Orman binicileri 3'ten kışlaya attı, uçan kışla. Sonrasında orman binicileri yolladı. Genel olarak çatara patara ortadan girip kartal topu ben olsam ben de bu şekilde belki yapmazdım. Monolit almak açısıyla arkadaşlar ben alttan saldırabilirdim. Telefon biraz ısındı. Tekrar bir video yapayım ben. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hava sıcak, ondan dolayı olabilir. Biraz da telefonla da uğraşmıştım. Kasıntı bir şekilde video izlemeyelim. Sonra rahat fresh bir video yapalım. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın inşallah.